Ablamız burada olması gerekiyor. Geldik in. Abla.
İnanmıyorum, beni nasıl buldunuz?
Necati söyledi.
Necati biz.
Diyor. Kim Necati?
İnanmıyorum.
Ne yapıyorsun? Sen iğrenç bir kadınsın. Neden bize bunu yaptın?
Abla senden nefret ediyorum.
Of, size mi uğraşacağım ya? Rahat bırakın beni gerizekalılar.
Senden nefret ediyorum abla.
Bana bak, sen uzaklaş. Bunları duymak istemezsin. Git. Önümde bekle. Bana bak Kobra. Neden bunu bize yaptın?
Evet. Ben vefam için yaptım bunu. Annemizden babamızdan kalan vefa için yaptım.
Onlar yaşıyor.
Yaşıyor ama bizden uzaklaşıp gittiler, anladın mı?
Ne diyorsun sen?
Bilmediğin şeyleri söylüyorum sana.
Neyi bilmiyorum. Anlat o zaman, benim de bilmeye hakkım var. O küçük çocuğun da bilmeye hakkı var.
Onun şu an bunları duymak için yaşı çok küçük. Ben sizin öz ve öz ablanız değilim.
<gasps> Ne diyorsun sen?
Ben de
Ben sizi çöp kutusundan buldum.
<laughs> Ne diyorsun? <laughs> Hayır dur. Ne diyorsun sen? <laughs> Bipolar köpek. Arabaya bin. Onu takip edeceğim. Bayağı. Bin amına koyayım.
<laughs> Arabamız peki?
İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum, beni takip ediyorlar. Oh, küçük veletler.
Bin.
Şu silahlarla
Dur hadi.
onları korkutmalıyım.
Dur.
Silahlarla onları korkutsam giderler bence.
Dur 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 dur. İn arabadan kalk.
Beni rahat bırakın. Yoksa acımam.
Ne? Bir de vuracak mısın? Kardeşlerine. Birlikte büyüdün kardeşlerini. <laughs> Bipolar köpek.
Siz benim kardeşim bile değilsiniz.
<laughs> Nasıl yani? Ne diyorsun sen bipolar köpek?
İkisini de bacaklarından vurur ve kaçar.
5 saat geçer.
Sefer.
Değil mi?
Ay ne oldu bana? Bana.
Biz ben birlikte yatalım salak.
Ay ne oldu bize?
Ne oldu abla?
Senin burada ne işin var?
Ama benim burada ne işim var benim?
Her şeyi açıklayabilirim. Her şeyi açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın?
Peki travesti.
Her şeyi açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın?
Hayır.
En sevdiğim çiçeklerden bile aldım.
Teşekkür ederim. Ne açıklayacaksın? Ben senin çiçeğini falan istemiyorum. Yere atar.
Her şeyi açıklayacağım. Sadece sakin ol. Daha narkozunuz bitmedi. Oturun yatın. Yoksa doktorunuzu çağıracağım.
Narkosunu
Yoksa babanızı çağıracağım.
<laughs> anlatsana.
Küçük çocuğa bayıltma iğnesi yapar.
İğneyi nereden buldun abla?
Küçük çocuk bayılır ve yastığı alır. Dur bekle. Yastığı alır ve Hazal'ı boğmaya başlar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yaklaşma. Sakın bana bir adım daha
Başlar.
Buraya gel.
Sakın bana bir adım daha yaklaşma. Onu bu oyuncak silahla korkuttuk.
Bayıltmış köpek. Beni bayıltmış. Her yerim ağrıyor. Beni götürür müsün ellerine?
Hazal şimdi FBI Şimdi bir şekil onların yanına sızıp o Hazal'ı öldürmeliyim. En iyisi üstümü falan değiştireyim. Başka birisine dönüşeyim. Bu daha mantıklı olur. Aklıma bir fikri geldi. Doktor olabilirim. Benim olduğumu nereden anlayacaklar ki? Ha ha ha. Evet, o küçük çocuğu bayılttığıma göre şimdi Hazal Hanım'a bir şekil götür.
Ay ne oluyor ya? Merhaba doktor hanım.
Merhaba Hazal Hanım. Sizi sokmam gerekiyor.
Ne?
X-ray makinesine buyurun gelin benimle.
Buna mı? Niye beni buraya soktun?